Bugünkü kahvaltının anlamı ve önemi ne Başar Bey?
Öncelikle hoş geldiniz. Batı Yakası TV ve ekibine buradan selamlarımı iletiyorum. Diye izleyenlerine de selamlarımı iletiyorum. Bugünkü kahvaltımızın anlamı şöyle söyleyelim. Birlik ve beraberlik, bir dayanışma. Hani arkadaşlar arasında bir kaynaşma diye adlandırabiliriz. Güzel bir organizasyondu. Bu organizasyonu düzenleyen sevgili Fatoş'a, Gebze FM'in sevilen radyo programcısı, 7'den 70'e programının sunucusu Fatoş'a selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Aynı zamanda yine ona yardımcı olan Rukiye Hanım'a da teşekkürlerimi iletiyorum. Gelen radyocu arkadaşlarımıza, yakın dostlarımıza da ayaklarına sağlık diyorum.
Sadece Gebze FM ailesi olarak mı burada toplandınız yoksa birçok radyoda çalışan arkadaşlarla beraber mi kahvaltı yaptınız?
Şimdi sadece Gebze FM değil, aslında bölgemizdeki radyocularla beraber bir kahvaltı organizasyonu yaptık. Hani farklı radyolarda olsak da biz meslektaş dayanışması içerisinde hareket eden arkadaşlarız. Bugün burada Gebze FM'den aynı zamanda ben ve sevgili Fatoş, Fatma Düztapan, aynı zamanda Radyo Mavi'den sevgili Yusuf abimiz ve yine Radyo Çınar'dan Marmara Coşkusu programının sunucusu Erhan da aramızda bulunan radyo programcılarındandı.
Misafir olarak dışarıdan katılan, sizleri seven dinleyicileriniz var mı şu anda aranızda?
Tabii misafir olarak da yani devamlı dinleyicilerimiz olan, hani dinleyiciden çok yakın dostluk kurduğumuz, dinleyiciden artık arkadaşlık noktasına vardığımız dinleyicilerimiz de buradaydılar. Ve aynı zamanda yine Darıca Türkeli Spor Kulübümüzün genç ve yakışıklı başkanı sevgili Kenan Özçelik de aramızdaydılar. Tabii sizler de Batı Yakası TV'si olarak aramızdaydınız. Böyle güzel bir organizasyon oldu.
Merhabalar tekrar Fatoş Hanım. Bu tür organizasyonları radyocular genelde sürekli olarak yapıyor musunuz yoksa senede bir ya da iki sefer mi yapıyorsunuz?
Valla senede birkaç kez yapıyoruz böyle. Sadece kahvaltı değil, çeşitli şekillerde biz böyle toplantılar dinleyicilerimizle birlikte akşamları, sabahları kahvaltı şeklinde, akşamları akşam yemeği şeklinde bu tip organizasyonlar yapıyoruz. Dinleyicilerimizle daha iç içe oluyoruz o zaman. Ve mutluyuz yani.
Genelde bu şekilde katılımlar yoğun oluyor mu yoksa beklediğinizin altına düşüyor mu katılımlar?
Yok, aslında altına yüksek bir katılım oluyor. Lakin bizim çünkü fazla belli olmuyor ne zaman yapacağımız, bir aniden falan olduğu zaman. Hani aslında katılım yüksek oluyor.
Öyle pat diye karar veriyoruz biz.
Pat diye karar veriyoruz biz aniden böyle.
Birden karar verdiğimiz zaman böyle ne vurursak öyle hepsiyle beraber böyle kim gelirse çat diye kahvaltımızı yapıyoruz.
Peki size soralım bir dinleyici olarak radyoda dinlemekle şu anda dinlediğiniz arkadaşların yanında olmak arasındaki duygunun farkı ne?
Apayrı bir duygu, tarifi yok. Yani anlatılmaz yaşanır. Kısa ve öz.
Siz?
Çok güzel bir duygu. Katılıyorum Rukiye Hanım'a.
Teşekkür ediyorum sizlere. Sevgili seyirciler, gözünüzde bizde olsun diyorum.